Moblar gerçek oluyor. Gördüğünüz gibi Hasan'la beraber canavar çiziyoruz. Çizdiğimiz canavarları vs attıracağız. Sizce Hasan mı kazanır, Samet mi? Hasan kazanır diyenler yoruma 5 yazsın. Samet kazanır diyenler 6 yazsın. Ve daha fazla mob savaşı istiyorsan bir gün içinde 5000 like bekliyoruz. Aşağıdan hemen parmak işaretine bas ve like at. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün Hasan'la birlikte gördüğünüz gibi bu elimizdeki paletlere resim yapacağız. Ve yaptığımız resimlerde canavarlar gerçeğe dönüşecek Hasan.
Oha!
Biliyorsun değil mi? Daha önce yapmıştık.
Evet, ben yenmiştim. <laughs>
Yo, ben yenmiştim Hasan. Nereye sen yendin?
Ben yenmedim bile.
Hatırlamıyorum, salladım. Kim yenmişti ya? Allah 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 Allah. Ama bu sefer ben yeneceğim. Göreceksin.
Allah Allah, o kadar emin olma bence.
Bir deneme yapalım mı?
Yap.
O zaman ben bir şuraya arkadaşlar bir örümcek çizmek istiyorum. Nasıl çizeceğiz derseniz. Bunu böyle elime, bunu böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, örümcek hangi renk? Siyah değil mi böyle? Minecraft'ta siyah örümcek var. Şu ayakları. 3 tane burada ayak. 3 tane de şuradan ayağını çizelim. Zzzz yapalım şöyle. Gözleri kırmızıydı sanırım, şöyle kırmızı. Uy, şuraya bakın arkadaşlar, çok korkunç bir örümcek yaptım. Buna bir isim verelim. Korkunç örümcek diyelim ve kaydettik. Oo! Hasan şuraya bak. Örümceğim geldi.
Gerçek mi lan? Oha, ben inanmıyordum abi sana.
Oğlum, Hasan şuraya bak, şuraya bak. Nasıl güzel çizmiş miyim? Bak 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 bak.
<laughs> Bu ne lan, çok kötü.
Hasan sen çiz.
Bekle ya, iş üstünde adamı rahatsız edilmez ya.
Ne çiziyorsun Hasan? Söyle bize.
Yo, sen söyledin mi?
Söyledim ya, örümcek çiziyorum dedim. Merhaba örümcek. Oğlum bak, Hasan'ın çizdiği şeyi öldürüyorsun, tamam mı? Bu deneme. Arkadaşlar bu elden sayılmıyor, deneme bu. Haberiniz olsun.
Zombik. Lan ben zombik yaptım ama.
Oğlum hadi oğlum savaşın. Gel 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 gel. Savaşın bakayım. Oy! Zombi mi örümcek mi? Zombi mi örümcek mi? Hadi örümcek, hadi örümcek. Oo, taktik yapıyor benimki, görüyorsun değil mi Hasan? Oo!
Hile var.
Zombi yanacak, ölecek. Lan!
Al.
Nasıl oğlum? Hasan nasıl öldü o yukarıda? Öl lan sen. Neyse, bu el denemeydi. Daha güçlü şeyler çizeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle mesaj sizce Samet kazanır Hasan yoruma yazın ve bu seriyi seviyorsanız kaç like bekliyoruz Hasan?
Abi bak, bunun eskisini 60 bin like gelmiş.
Evet, 60 bin like bayağı iyi bu arada. 1.3 milyon izlenmiş.
O zaman buna böyle 26 bin.
Evet.
Evet arkadaşlar, videoyu hızlandırdım. Çünkü çok sıkıcı oluyor. Belki arada hızlandırırım. Yani o zaman hadi videomuza geçelim.
28 bin gelir bence.
Arkadaşlar ben diyorum ki 25 bin like diyelim, tamam mı? Ama dur dur bak, şöyle bir challenge yapacağım.
Evet.
Bir günde 5000 like, bir ayda 15 bin like, 3 ayda 25 bin like. Nasıl?
Olabilir evet.
Evet arkadaşlar, like'lara basalım lütfen. Herkes like atsın. Arkadaşınızla paylaşın videoyu. Çok izlensin. Biz de en güzel canavarları çizelim. O zaman Hasan hazırsan geç yerine, başla. <laughs> Duvardan hızlı geçemiyor ya. Şuna bak, Allah Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni paletimizi alalım şuradan. Bunun adı palet miydi, tuval miydi, neydi ya Hasan, karıştırıyorum ben.
Abi bak, renkli olan şey palet.
Efendim? Tamam, bu palet, bu tuval. Değil mi? Beyaz olan tuval.
Evet.
Tamam arkadaşlar, öğrenmiş olduk. Renkli olan palet, beyaz Beyaz olan tuvalet. <laughs> Hasan komik değil mi? Gül diye.
Vallahi mimik oynamadı.
Allah Allah, komik
Arkadaşlar reklama girdi. Yani bunun için özür dilerim. Hadi geçelim.
değil mi arkadaşlar? Bence komikti ya. Neyse. Şimdi ne çizsem acaba? Hasan, sana öyle bir hayalet çizeceğim ki bu savaşçı bir hayalet senin canavarını yok edecek.
Yani ben de
Arkadaşlar videomu beğenmeyenler varsa beğensin. Sizleri çok seviyorum. Hadi geçelim.
böyle yeşil böyle zırhlı bir şey çiziyorum.
Şöyle zırhını yapalım arkadaşlar. Baya böyle zırhı sağlam, böyle gri çelikten böyle bir zırhı olacak. Tamam mı?
Benimki bitti abi.
Dur oğlum ya. Ne kadar hızlı çiziyorsun ya.
Abi hayal dünyamda böyle bir şeyler inşallah gelir.
Şöyle.
Hoppa yaptım. Vallahi geldi.
Oğlum geldi mi?
Oy!
Dur kahverengi üstüne bir şeyler koyacağım şöyle kahverengi.
Tam istediğim.
Kılıcını yapalım şöyle. Hop. Uy. Şöyle kafası. Ama bu hayalet olduğu için arkadaşlar uçan böyle gözleri gözleri yok, böyle uçacak böyle. Kaydedelim. Hayalet diyelim. Aa, işte bu. Hayalet geldi. Hoş geldin kanki, hoş geldin. Şimdi bu Hasan'ın canavarını yok edeceksin, tamam mı? Tamam mı lan? Hasan konuşuyor.
<laughs> Hayal konuşur mu ya?
Ne bileyim konuşur dedim ya. Neyse. Hadi oğlum hayalet gel şimdi. Savaşın bakalım. Uy, Hasan'ın da güçlüymüş lan. Oğlum ona Hasan seninkini atıyor. Hadi oğlum hayalet.
Vallahi.
Hadi. Ah, kafasına vurdu. Lan ya olamaz. Hasan ne kadar güçlü bir şey çizmişsin. Bu ne?
GG. Aferin evladım. Seni öpüyorum. Mucuk mucuk mucuk. Lan bana ne vuruyor?
1-0 oldu ya. Hasan dur oğlum, şunu öldürelim ya.
Bana ne atıyorsun lan?
Allah Allah. Neyse güzel bir şey çizmişsin Hasan. Bu sefer daha güçlü bir şey çizeceğim. Arkadaşlar ne çizebiliriz ya? Fikri olan var mı? Hasan çok güçlü çizmiş. Yenemedik. Galiba ne çizeceğimi buldum. Şimdi Hasan, senin zihnini okuyacak bir şey çizeceğim. Hayatında böyle bir şey göremeyeceksin.
Niye?
Çünkü bu bir zihin okuyan tavuk. Şöyle.
Yalan.
Vallahi zihnini okuyacak bu tavuk. Haberin olsun. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu diyelim ki zihin okuyan tavuk. Gel oğlum. Aa, geldi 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 geldi. Hoş geldin kanki, hoş geldin. Hasan bunu hayatta yenemeyeceksin. Çok güzel çizdim, baksana şuna.
Ben de bak adını söylüyorum. Ben de kitap yapıyorum. Yaptım.
Ne kitabı oğlum, manyak mısın lan, kitap ne?
Vallahi geldi. Harbiden geldi. Ne bileyim abi böyle bir troll bir şey yapayım dedim.
Aa, oğlum o kitap savaşabiliyor mu? Troll mü? O zaman hazırlan tavuk. Onun işini bitir. Oğlum bunun kitabını yok et. Vaa! Saldır oğlum. Woo!
Lan sayfaları gidiyor lan.
Sayfaları yıkılıyor. Oha! Ulan kaçıyor lan benimki. Kaçma oğlum, savaş savaş savaş. Oha, sayfaları yırtıyor Hasan. Aa, kafasına vuruyor benimkinin ya. Saldırsana. Aa, işte bu.
Öldü ya.
Aferin tavukçuk, aferin.
Bir zahmet gelsin zaten.
Tavuklar ne yer?
Horoz.
Dur, chicken egg. Evet, bu tavuğa bu tavuğu veriyoruz. Al lan tavuk ye, al. Yok, yemiyor arkadaşlar. O zaman şunu öldürelim. Tamam. Kaç kaç Hasan, şu an 1-1 oldu. Evet arkadaşlar, yarışmamız devam ediyor. 1-1 çekişmeli. Daha güçlü bir şeyler çizmemiz lazım. Daha güçlü. Hasan, aklında bir şey var mı?
Aynen haklısın. Yine söyleyeyim, belki sen çizeceksin. Söylemiyorum.
Allah seni kandıracaktım, yemedin var ya. <laughs> Tamam, ben o zaman bu sefer inek çizeceğim.
İnek?
Hasan'a söylemeyin, kandırıyorum arkadaşlar. Aramızda başka bir şey çizeceğim.
Allah Allah. İnek ne alaka lan?
Sen çiz Hasan, sen çiz, ben de çiziyorum hadi. Şimdi arkadaşlar böyle kaslı kocaman bir zombi çizeceğim. Ama bu bildiğiniz zombilerden değil, Minecraft'taki zombilerden değil, mutant zombi olacak.
Evet abi, bitti.
Oha Hasan, ne kadar hızlı çiziyorsun sen ya. Şöyle yapalım.
Adı da Tek Göz Hasan.
Bekle.
Hop.
Bekle oğlum. Kıyafetini giydiriyoruz canavarımıza.
Alıştırdım. Vallahi geldi.
Böyle.
Aynısı mi?
Oo. Hasan, bunu hayatta öldüremeyeceksin oğlum. Çok güçlü.
Abi sen benim canavarıma baksan oha Hasan bu ne diyeceksin ya.
Ya bakmama gerek bile yok. Bitiyor şu an. İşte. Oğlum Hasan, manyak çizdim he. Hop, mutant zombi. Gel buraya. İşte bu. Hasan, mutant zombi işini bitir.
Oha.
Onu lan. Ben mutant zombi çizmeyeceğim. Başka bir şey çizeceğim.
Kapı açıldı bile.
Açıldı mı? Allah seni ya. Baba baba, zombiye bak nasıl saldırıyor bak. Wow, helal lan. Wow, kucağına aldı.
Allah Smackdown.
Smackdown, vallahi Smackdown. WWE, Rey Mysterio, bu yoka bu yoka. 609, hey bu yoka bu yoka.
Ay ay.
Here's my hero, I go for you. <laughs> Oğlum havada hoplatıyorum seni Hasan, farkında mısın? Oo!
Oy.
Hasan bu vs fena sarıyor ha. Bayağı uzun sürdü. Oğlum senin adam benim zombiyi yemeye çalışıyor. Zombiyi yiyebilir mi?
Al yedi.
Aa, hayır dayan. Zombi lütfen kalk. Yenilmek istemiyorum. O kalktı. Helal lan. Helal oğlum, pes etme benim. Hayır. Hayır, pes etme. Zombi kalk. Hadi. Hadi. Hadi.
Helal lan.
Aa! Hasan bu ne oğlum, nasıl çizdin bunu? Çok güçlü bu ya. Git lan buradan. Allah Allah.
Lan.
2-1 oldu. Oğlum dur ya. Yeni VS'ye gitti, o yüzden yaptım. Birazcık ağlamak istiyorum. Tamam geçti. Ne çizsek ya? Allah Allah. Hasan şimdi işim bitti oğlum.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi robottan bir Godzilla çizeceğim. Godzilla'yı biliyorsunuz. Mükemmel bir savaşçı. Canavar yani. Onun robot halini çizeceğim. Bu robot halini kimse yenemez. Anladınız mı? Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Şurada kafası. Hop, gözleri turuncu renkli arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle hop, şurada da ağzını yapalım. Evet. Godzilla'nın biraz kötü çizmiş olabilirim ama sıkıntı olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Kollarını yapalım. Bacaklarını yapmıştık zaten. Vücudunu şöyle boyuyorum.
Abi öyle bir şey yaptım ki asla yenemeyeceksin.
Yenemeyecek miyim? Görürsün Hasan. Bunu bu çizdiğim şeyi yenebilecek kimse yok.
Görürüz abi.
Evet. Robot Godzilla.
Oo, oha şuraya bak, şuraya bak arkadaşlar. Bu ne lan? Yumurtladı bir şey.
Abi büyük.
O ne lan? Sen de mi Godzilla çizdin? Savaş savaş. Oo! Oha! Oğlum Hasan haritayı yok etti lan seninki.
Aferin aferin, vur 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 vur. Vur.
Oğlum benimki yaklaşamıyor ki. Oo! Helal lan helal, benimki ateş etti.
Oğlum nereye vuruyorsun? Oraya değil lan.
Hadi hadi hadi. Oo! Oğlum tek attı lan.
Yanarım yanarım ateşlerle.
Hasan nasıl ya? Oğlum ben Mecha Godzilla çizdim. Seninki nasıl benimki yenebiliyor?
Aa!
3-1 oldu. Haritamızı tekrar normal haline getirdik arkadaşlar. Ben bu sefer Angus çizeceğim. <laughs> Hasan işim bitecek oğlum.
Onu Angus çiziyor.
Angus Gus. Kaplumbağaya benziyor ama sivri sivri dikenleri var. Sana sokacağım o dikenleri Hasan.
Bana ne sokuyor abi?
Ya sana derken senin yaptığın canavara.
Tamam o zaman.
Şöyle yapalım. Oo, şunlar dikenleri arkadaşlar. Şöyle sivri sivri. Şöyle her yerinden böyle dikenler çıkıyor. Şöyle ayaklarını yapalım. Dört ayaklı.
Hop tamam. Bunun içini yeşile de boyadık. Benimki bitti.
Angus. Angus gel buraya. Whee!